Havada bulut yok, bu ne dumandır.
Daha on dört yaşında ancak sesiyle herkesi kendine hayran bırakıyor. Babasıyla hem çalıyor hem de söylüyor. O Ses Türkiye yarışmasına katılmanın hayalini kuruyor. Cennet Eren on dört yaşında. Beyağaç Çok Programlı Anadolu Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisi. Denizli'nin Beyağaç ilçesi Uzunoluk mahallesinde yaşıyor. Eren küçük yaştan beri müziğe ilgi duyuyor. Babası saz ve darbuka çalıyor, Cennet eşlik ediyor. Bazen de birlikte çalıp birlikte söylüyorlar.
Hasret çeken gönül derde dayanmaz.
on dört yaşındaki kız okuduğu okullarda düzenlenen etkinliklere katıldı, sahne aldı. Müziği o kadar seviyor ki babası gibi o da saz çalmak istedi. Kursa yazıldı.
Sevmekten kim usanmış, tadına doyum olmaz.
Nainoma, naino, nainoma kurbanim.
Cennet Eren'in hedefi konservatuarı kazanmak. En büyük hayali ise O Ses Türkiye'ye katılmak.
Müziğe ilgim küçük yaşlarda başlamıştı. Babam hep önümde saz, darbukayla böyle eşlik ederdi bana. Genellikle okul çapında sahne almıştım. Başka yarışmaya katılmadım. Okullarda falan yarışmalar oluyordu. Ben e, o sesi düşünüyordum. E, eğer ki sesimi biraz daha geliştirir, sazı da öğrenirsem o sese gitmeyi düşünüyorum.
Cennet Eren'in en büyük destekçisi ise babası Hasan Eren.
Her yönden, her şeyden desteğini yapıyorum. Arkasındayım. Yani nereye giderse gitsin yardımcı ol- olmaya çalışıyorum. Parasal veya maddi manevi her yönden yardımcı olmaya çalışıyorum. Kızım da benim için gözümün bebeği.
Baba kız D R T Denizli mikrofonlarına özel bir de düet yaptı.
Kaç kere yemin ettim, kaç gönüle girdim, sensiz yapamıyorum. Ah bak yine geri geldim.